Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle aşama kasıyoruz. Bir e, sorun sonucuyla ben bir, daha çok video çekmek için ciga boş videoları silerken yanlışlıkla ben üst üste videolar çekmiştim, şey videosu. Kendi dünyamı oluşturuyorum videosu. Onu sildim ben. Oradaki bütün üst üste çektiğim videoları sildim. Bunları da yolculukta çektiğim için var ya, kolay kolay. Kolay kolay. Ama toksik. Kolay. Megi robotundan da çok güzel. Yavaş oyna, yavaş yavaş yavaş. Yes. En çok elmas bende olacak. Bu birisi şu ismi
Hey, Nita, check me out.
tam bir elmas olan. on bir elmas. Hiç kimse akıl edemez bu arada. Abi adam kolaydı. Ee, hemen. Mega açabilir miyiz artık? Mega açtırmıyor oyun. Neden oyun? Oyun, oyun çok sevdim oyun. Şimdi senin hangi karakter seçecektim? Dyna. Neden Dyna? Çünkü anlayacaksınız. Şu niye ateş ederek gösterebilirim ya da işte. Şimdi göreceksiniz. Burada duracağım ben. Gelen geçen ben de. Zınk. sekiz üç gel gel gel. Ortaya gel ön.
Şu an şey, hayır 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 hayır. O bir ben o yüzünü göstersin. Dondu. Hayır. Ben şimdi adamsın. Öldü. Bir hiper şarjıma bakar şu an Joker. Bunu var ya gebertirim. Abi saklanacak şey yok mu bana? Vuramam. Aşırı iyiydi. Yeah! Aşamalı tüketiyorsun. Ben elli kere herhalde yüz önce oldu. Ben elliden daha fazla olmuşum. Kayıt seviyem yükselecek çünkü. Dur. Şimdi Dino veya şey. Dino. Hayır, Angela olmam ben bir kere. Angela dışında her şey olurum. Angela'yı ben oynayamıyorum. Dondurması var ya, o benim sinirim bozuyor. Mesela Pearl'ı da oynayamıyorum. Pearl. Bir tık onda da zorlanıyorum. Yani oynayabilirim ama zorlanıyorum. Bunlar buradan gelirse burada iki kişi olacak. Ya abi Angela bize mi geliyor? Bana mı geliyor ya? Bak iki kişi üstüne atlayacak, üstüne atlayacak. Koru koru koru. Ya yardım edin. Hadi. Ha. Bir yerimde olsa var ya.
Aha tek yedi. Aha aha aha. Var ya aşırı iyi saldırdı. Bir ultime bakar demiştim. Zınk. Yes. Yes, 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 yes. Hasar verdik mi ama verdik. Bizim için o önemli. Hasar vermek. Hadi. Aha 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 aha. Oo, hiperi boşa gitti. Hiper boş, hiper boş, hiper boş. Bu da hiper boş. Aa bizim bizim Crow ulti hiper artı ulti attı. Hiper basacak, hiper basacak yakında hiper basacak. Öldü, öldü. Ben ben ben. Bir gelen geçen koru ben atalım. Bam bam bam. Arkadaşlar şu an çok tedir evet. O kadar o aynen. Bas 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 bas. Hiper boşa gidecek. Aman tanrım. İki tane hiper boşa gitti. Abi tek yemedi ama yani. Benim acil hiperi basmam gerekiyor. Git, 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 git. Hayır. Abi bir fark. Ha, bir farklıymış. Üç farklı.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ve size bir şey göstereceğim. Bunu göstermişimdir herhalde. Of, neyi seçeceğim? Ben Meg'i seçeceğim. Ama hızlı. Hasar. Ya bilmiyorum ki aksesuar. Adamda melek şey var. Herhalde melek Meg var. Bende daha melek ay şey yok, Meg yok. Abi öyle gelinir mi? Öyle gelinir mi ama? Öyle gelinir mi? İnsaf mı? Direkt kaybettik. Ben Meg oynayamıyorum ki. Bekle ya. Oo.
Aslında iyi karakter ha. Yakında on bir levelli yapacağım. Yakında. Yakında diyorum çünkü daha karakteri aç. İnşallah açabilirsek. Brawl Stars izin verirse. Verir mi? Bak kesin buradan çıkacak. Hayır hayır hayır. Hadi. Siz ne bir daha seçmeyin. Biraz da normal maça girelim. Üçleme. Hmm.
Yes, yes, yes!
Ee,
Boring.
Edgar. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra Edgar'ı bin kupa yapıyorum. Part iki gelecek. Brawl Stars şöylesuyla.
Boring.
Aha. İki atlasam mı?
I'm lagging.
Oradan Mortis var. Hayır, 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 hayır. Ya öldüreceğim diye. Artık bu kupada öyle Edgar'a kolay kolay ölmezler. Şey Dynamite'lar.
I could do this if I wanted to.
Zıplama aksesuarları yoksa. Veya öldürebilirler. Var ya ben bunu öldürürsem var ya çok rahatlayacağım. Sakın. Hayır, hayır. Ya. Tuzak yapmış. Oyuna geldik. Oyuna geldik arkadaşlar. Oh my god.
Uh, back on the grind.
Var ya yük toplasam şey. Hayır, hayır, hayır. Ya yaklaştırmayacağım şimdi de. Aha. Oğlum dört rakip kaldı.
Bomba fırla gel. Of. Tara. Hadi Tara. Hadi. Tara gözünü seveyim. Ben neden? Bir de Amber. Ya da Dynamite'ı oynayalım biraz. Hopla ver çekirge zıplayın sirke canım. Arkadaşlar bu arada kendi sizle oynamak için dünya açacağım. Minecraft Bedrock. Java da açabilirim ama Java bilgisayardan oynuyorum ben Java'yı. Ama bir daha yakın zamanlarda başladım bilgisayarda Minecraft oynamaya. O yüzden çok iyi oynayamıyorum. Sizin bana yardım et. Yani sizin daha çok şey yapmanız gerekiyor. Hayır. Hayır, hayır. Grom git ya. Ben Grom'u sevdim. Tamam. Ya ikimiz de ayrını. Gelme. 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 Ben de bir şey yap. Ben de. Ben de bir şey yap. Grom bir sal bizi ya. Grom bize yet. Grom. Güzel kardeşim salar mısın? Bak adamı hiper alacağım. İlla birisine denk atacağın mermi tutsaydı şaşardı. Hmm. En azından ikinci olduk. Ben bir daha çift hesaplaşma girersem. Veya şey gidelim. Bakalım kaçıncı olmamız gerekiyor. on iki tane lazım. Adamlar beşte beş yapmış. Biz yapamıyoruz. O zaman biz dörtte dört yaparsak dokuz. Harita.
Ben kazanmıştım değil mi? Hayır. Aa, hatırladım nasıl kaybettiğimi. Adam ne güzel bir ve üç atıyordu. Edgar vardı bizim takımda. O son kalmıştı. bir ve üç atıyordu. Sonra çok kötü oynayan bir hangi karakter? Onu unuttum. Kötü oynayan birisi gelmişti. Herhalde. Ha, Pam de herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. İşte orada o da bıraktı maçı, saldı. Öyle kaybetti. Yani üstüne atladı, saldı Pam'i. O yüzden kaybetti. Çok güzel çektin ha adamı. Ay adam olduğu için adam. Bak aksesuar bassan nasıl level çıkıyor? Sen orada mısın? Aha, aha, aha. Yeni kostümleri açtım bu arada Rico'ya. Hayır, hayır, hayır. Yes, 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 yes. Money. Bakalım sektir, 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 sektir. Mortis ölme bak, ben burada bir ve iki atamam. Hmm. Hadi tek atarsın bak. Tek atarsın. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu arkadaşlar ya. Öyle. O zaman arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.